Ne demek kontrolü kaybettik?
We are live in Washington, where the Capitol is fully engulfed in flames.
Yolun sonuna geldik sanırım.
Bu olaylar yaşanmadı ama 2026 yılı için yapılan öngörüler bu olaylardan neredeyse farksız. Amerika Birleşik Devletleri, modern dünyanın süper gücü. 2026 yılında kuruluşunun tam 250. yılını kutlamaya hazırlanıyor. Normal şartlarda havai fişeklerin patladığı, zafer şarkılarının söylendiği görkemli bir yıl olması gerekirdi, değil mi? Ancak dünyayı perde arkasından yönettiği iddia edilen ailelerin sözcüsü, Londra merkezli The Economist dergisi, 2026 için yayınladığı kapağa bir kutlama mumu değil, pastayı ortadan ikiye bölen bir yumruk yerleştirdi. Neden? Bir doğum günü pastası neden parçalanmış bir halde çizilir? Bu kapak sadece bir dergi kapağı değil. Bu, yaklaşan bir fırtınanın, küresel bir sıfırlamanın ve belki de bir imparatorluğun çöküşünün yol haritası. Füzeler, beynimize bağlanan yapay zeka kabloları, gökyüzünü saran uydular ve toplumları uyuşturacak yeni nesil ilaçlar. The Economist editörleri buna dönüşüm yılı diyor. Ama satır aralarını okumayı bilenler için mesaj çok net. 2026, bildiğimiz dünyanın sonu, onların kurmak istediği yeni düzenin başlangıcı. Bugün, Simpsonların kehanetlerini bir kenara bırakın. Çünkü karşımızda bir kehanet değil, ilmek ilmek işlenmiş bir ajanda var. Hazırsanız, 2026 dosyasını açıyoruz. Bu kapağı incelemeye başlamadan önce şu soruyu sormanız gerekiyor. Neden bir dergi kapağını bu kadar ciddiye alıyoruz? Cevabı çok basit. Çünkü tarih, The Economist'in kapaklarına gizlenen sembollerin birer hayal ürünü olmadığını defalarca bize ispatladı. Hatırlayın. Yıl 2018'in sonları. Dergi, 2019 yılı için bu karmaşık kapağı yayınlamıştı. Herkes Trump'a, Putin'e veya elektrikli arabalara odaklanmıştı. Ama kapağın en altına, kimsenin dikkatini çekmeyen küçücük bir hayvan çizmişlerdi. Bir pangolin. O dönemde çoğu insan bu hayvanın adını bile bilmiyordu. Peki sonra ne oldu? Sadece aylar sonra, 2019'un sonunda Çin'den bir haber yayıldı. Tüm dünyayı eve hapsedecek o virüsün, Covid-19'un ara konağının bir pangolin olduğu açıklandı. Milyonlarca hayvan türü varken, neden tam da salgından bir yıl önce bu hayvanı kapağa koydular? Tesadüf mü?
Daha da geriye gidelim. Sizi 1988 yılına götürüyorum. Kapakta yanan dolar ve sterlinler var. Hepsi alevler içinde. Ve küllerinden doğan bir zümrüdü anka kuşu. Kuşun boynundaki madalyona dikkatli bakın. Üzerinde bir tarih yazıyor. 2018. Ve yanında şu manşet: Dünya para birimine hazır olun. 1988 yılında internet bile evlerimize girmemişken tam 30 yıl sonrasını işaret ettiler. 30 yıl sapmayan bir takvim. İşte bu yüzden şimdi göstereceğim 2026 kapağındaki o mavi yumruk ve kırık kumbara öylesine çizilmiş görseller değil. Bunlar birer uyarı. Gelelim 2026'nın en büyük olayına. Kapağın tam kalbinde Amerika Birleşik Devletleri var. 4 Temmuz 2026, ABD'nin 250. kuruluş yıl dönümü. Normalde bu pasta, birliğin ve gücün sembolü olmalıydı. Ama The Economist, pastanın içinden fırlayan ve onu parçalayan mavi bir yumruk çizmiş. Bu yumruk neyi simgeliyor? Derginin kendi analizlerine baktığımızda korkunç bir tabloyla karşılaşıyoruz. Kutuplaşmış bir süper güç. Mavi renk genellikle demokratları, yani kurulu düzeni temsil eder. Ancak buradaki mesaj siyasi bir partinin ötesinde. Bu, Amerika'nın artık birleşik kalamayacağının ilanı. Trump dönemi politikaları, eyaletlerin merkezi hükümete başkaldırması ve toplumun tam ortadan ikiye bölünmesi. Bu yumruk bir dış düşmanın değil, içeriden gelen bir darbenin sembolü. Tarihçiler hep şunu söyler: İmparatorluklar dışarıdan fethedilmez, içeriden çürür. The Economist bize 2026'da Amerika'da bir iç savaşın ya da en azından büyük bir anayasal krizin, eyaletlerin ayrılmayı konuşacağı bir kaosun haberini veriyor. Pastanın parçalanması, birliğin parçalanmasıdır. Küresel polis Amerika devreden çıkarsa ne olur? İşte o boşluğu kimin dolduracağı da kapakta gizli. Amerikan pastası parçalanırken, kapağın üst kısmında, okyanusta sakince ilerleyen bir gemi görüyoruz. Modern bir savaş gemisi değil, geleneksel bir Çin yelkenlisi. Kızıl Ejder, Washington'un bıraktığı boşluğu doldurmak için yelken açmış durumda. Dergi, Çin'in güney yarımkürede, Afrika'da ve Latin Amerika'da nasıl sessizce hakimiyet kurduğunu anlatıyor. Ama asıl savaş cephede değil, cüzdanlarımızda. Kapakta gördüğümüz bu kırık kumbara ve etrafa saçılan paralar.
The Economist buna küresel borç krizi diyor. Dünya borç içinde yüzüyor. Amerika'nın borcu sürdürülemez seviyede. Bu semboller, mevcut finansal sistemin artık yamalarla tutmadığını, kumbaranın kırılması gerektiğini söylüyor. Peki, kumbara kırılırsa ne olur? Büyük bir ekonomik çöküş, hiperenflasyon ve ardından dijital para. 1988 kapağında sinyalini verdikleri o değişim, 2026'da eski sistemin, kağıt paranın tamamen çökertilmesiyle tamamlanacak olabilir mi? Paranızın değerinin bir gecede sıfırlandığını düşünün. İşte bu kapak, o yüksek stresli yılın 2026 olduğunu fısıldıyor. Savaş demişken, aklınıza İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi siperler gelmesin. Kapağa dikkatli bakın. Asker yok, insan yok. Onların yerine uydular, dronlar ve otonom robotlar var. Dergi buna gri bölge çatışmaları adını veriyor. Yani savaş ve barış arasındaki çizginin kaybolduğu bir dönem. Gökyüzündeki uydulara bakın. Starlink ve Çin'in Beidou sistemleri, 2026'da savaşlar uzayda yaşanacak. Bir ülkenin elektrik şebekesini, bankacılık sistemini uydular üzerinden bir tuşla kapatabildiğinizi hayal edin. Füze atmanıza gerek yok. İletişimi kestiğinizde o ülke zaten teslim olmuştur. Kapakta, etrafımızı saran bu gözler, mahremiyetin bittiği, her hareketimizin izlendiği ve gökyüzünün artık güvenli olmadığı bir geleceği gösteriyor. Ve bence kapağın en ürkütücü kısmı, insana yapılan müdahale. Bir yanda beynimize, işimize, sanatımıza ortak olan, hatta onu ele geçiren bir yapay zeka beyni görüyoruz. 2026, yapay zekanın sadece bir chatbot olmaktan çıkıp, ekonominin direksiyonuna geçtiği yıl olacak. Milyonlarca beyaz yakalı işsiz tartışmaları. Ama asıl müdahale biyolojik. Kapakta havada uçuşan şırıngalar ve haplar görüyorsunuz. Dergi buna masumca GLP-1 devrimi, yani zayıflama ilaçları diyor. Obezitenin sonu. Ama bir komplo teorisyeni buna baktığında başka bir şey görür. İlaçla yönetilen bir toplum. Yediğimiz gıdaların bizi hasta ettiği, sonra da iyileşmek için onların ilaçlarına ömür boyu abone olduğumuz bir döngü. Acaba bu şırıngalar sadece zayıflatmak için mi? Yoksa insan biyolojisini, hormonlarını ve itaat mekanizmasını değiştirecek yeni bir deneyim parçası mı?
Aldous Huxley'in cesur yeni dünyasındaki soma hapları gibi. Mutlu ama köle bir toplum. Parçalanan Amerika, yükselen Çin, çöken ekonomi, uzay savaşları ve biyolojik müdahale. The Economist'in 2026 vizyonu karanlık, kaotik ama bir o kadar da planlı. Peki bu tabloda biz neredeyiz? Derginin analizlerinde Türkiye gibi orta güçlerin bu yeni soğuk savaşta kilit rol oynayacağı, jeopolitik sürüklenmeden en çok etkilenecek ülkelerden biri olduğu vurgulanıyor. Batı ve Doğu arasındaki bu büyük kırılma, bizim coğrafyamızda sert hissedilecek. Şimdi size soruyorum. 1988'de kripto parayı, 2019'da pandemiyi bilen bu akıl, 2026 için çizdiği bu mavi yumruk ve kırık kumbara ile bizi sadece uyarıyor mu? Yoksa izleyeceğimiz korku filminin senaryosunu mu elimize tutuşturuyor? Gelecek henüz yazılmadı ama kalem onların elinde gibi görünüyor. Bu ve benzeri gizli planları deşifre etmeye devam edeceğiz. Gerçekleri duymaya cesaretiniz varsa kanala abone olun ve bildirimi açın. Çünkü zamanın tarihi sandığınızdan çok daha hızlı akıyor.